Nedir o flash gelişme, önce onu söyle ve savcılar ne yapıyor şu anda?
Serdar Cebe, 3 bakanın oğluyla ilgili önemli iddialar var. Ekonomi Bakanı, Çevre Bakanı ve İçişleri Bakanı'nın oğulları Barış Güler, Salih Kaan Çağlayan ve Abdullah Oğuz Bayraktar. Savcı Celal Kara sadece bakan çocuklarıyla ilgili sınırlı tutmadı iddialarını ve flash bir gelişme oldu. Babalarıyla ilgili de fezleke hazırladı. Dokunulmazlıklarının kaldırılması için ve soruşturmaya dahil edilmeleri için fezleke hazırlamış durumda ve önümüzdeki günlerde bunu meclise gönderecek. 3 bakan da bugün tüm programlarını iptal ettiler. Bu gelişmeyi de aktaralım. Ancak soruşturmanın genişletilmesi, fezlekelerin hazırlanması Savcı Celal Kara'ya göre sadece 3 bakanla sınırlı tutmadı. Bir bakan dahil bir bakanı daha dahil etti. Bugün hiç ismi geçmedi. Hiç duyulmadı haberlerde. O bakanın, o ismi halen gizli tutulan bakanın soruşturmada gözaltına alınan Rıza Sarraf'tan 1,5 milyon dolar rüşvet alırken görüntülendiği, bunun teknik takibe takıldığı iddiaları var. Hal böyle olunca da soruşturmayı yürüten savcı Celal Kara bu bakanla ilgili fezleke hazırladı ve önümüzdeki günlerde toplam 4 bakan hakkında tamamlanmış ve dokunulmazlıkların kaldırılması ile ilgili fezlekeleri meclise göndermesi bekleniyor Serdar Cebe.
İhsan, teşekkür.